Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün yanımda Samet arkadaşım
Selamun aleyküm arkadaşlar.
ve Dallas arkadaşım.
Selamun aleyküm kardeşim.
Allah Allah, biraz motivasyonunu yükselt kanka.
Al kardeşim bak. Sana bir motivasyon.
Bak bak Gökhan bir şey deneyecek şimdi bak.
Al.
Allah Allah.
Bunu normal hayatta önümüzde denedi arkadaşlar. Şu an kolu kırık. <laughs>
<laughs> Gençler bugün ne yapıyoruz? Be- kanka uzun süredir bekliyorlar. Ben çocuklara ne zaman açacağım demiştim biliyor musun? bin abone olduğumda.
Şimdi işte. Ama seni de seni de buna teşvik eden şu sanırım elinde gördüğün <laughs> tek attığı M dört yüz on altı.
bin abone olalı çok oldu. He. He.
Şansa bala.
Kanka bu M, bu M dörde tek attı o adam ya. Baksana.
Şimdi bunu yükseltme zamanımız var.
Aynen baba.
Şimdi gençler bizde kaç sandık var Dallas? Hazır mısın?
Baba kaç tane birleştirme sandık var?
Bak. Şöyle bak. Yavaştan inelim. Şöyle yavaştan. Yavaştan iniyoruz. Bak yavaştan. otuz üç tane klasik. Şöyle yavaştan iniyorum. Yavaştan iniyorum. Yavaştan iniyorum. İniyorum. Lan nerede lan parçacıklar?
<laughs> Gelme. Oo. iki bin yüz yirmi iki.
yirmi bir bin.
iki bin yüz yirmi iki.
Yani yirmi bir, iki bin yüz, bir dakika, iki bin yüz yirmi bir sandık yapıyor.
yirmi bir bin değil.
iki yüz on iki
yirmi bir mi?
iki yüz on
sandık ya.
iki yüz on iki sandık, iki yüz on dokuz sandık yap, iki yüz on iki sandık yapıyor.
yedi, iki yüz on iki yüz on iki sandık. Kaçta, başta kaç sandık vardı? otuz mu?
otuz üç. Ne yaptı?
Bence şu
iki yüz on dokuz muydu? iki yüz yirmi dahaydı.
iki yüz yirmi desen otuz üç, iki yüz elli üç.
iki yüz elli üç, iki yüz elli sandık falan işte.
iki yüz elli sandığım falan var.
iki yüz elli sandık var.
Yuvarlamasıyla falan.
Yuvarlamasıyla. Ne diyorsun kanka buna?
O arabayı at diyorum bu baba.
<laughs> Güzeldi.
<laughs> Araba güzelmiş.
<laughs>
Arabaya atarız, sıkıntı yok. Açalım mı?
Hadi bir
Başlayalım mı?
Birleştir baba.
birleştir bakalım önce.
Tamam, önce birleştiriyorum. Hazır mısın? iki yüz on iki.
Lan kaydalmadım yoksa. <laughs>
Dur lan, korkutma beni.
Ya.
Dur. İki tane parçacığımız arttı. iki yüz on iki sandık.
on dördüncü sezondan şey mi kaldı be?
Hani? Açalım mı bunları bir?
Endeni sihir ver bakayım dört tane.
Hadi kötü şeyimizi atalım. Bir tane açtım ben. Of.
Oo beş tane. İyi iyi bence iyiydi.
İyi, sen de sıra.
Tekli mi açıyorum?
Tekli tekli tekli.
İki tane sen aç bir de ben açayım.
İki tane tane ya.
Ee.
Ben iki kişiyim biliyor musun? <laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Allah parmağım gelmedi.
Basamadın kanka.
Yeter yeter geliyor
Oo.
O bak gördün mü, yükseldi abi.
ha.
Bir sandık daha yaptı.
Ee, bir sandık daha yaptı. Ama bekle, onu açmayalım.
Şu da
Neye bekle?
gelemiyorum. Yeter ya ben
Ne yaptın oğlum?
Ya ne yaptın oğlum sen ya?
ben bugün lan
<laughs> Ne yapalım herif ya?
Vallahi.
az önce banyodan çıktım ha.
Şunlar da bayit baba.
Ka- aç, bunlara gerek yok.
seksen beşinde bayit. Oğlum
Oyalanmayalım.
Bunlara gerek yok ya.
o
Şimdi bir aralarda kendimizi kötü hissettiğimizde bunları açarız.
Oyalanmayalım. He, kötü hissettiğimiz var. iki yüz kırk beş sandık oldu.
Bu arada matematiğimiz bu kadar kötü işte arkadaşlar.
Abo, <laughs> değil mi?
<laughs> iki yüz elliden bir şeyler söyledik.
Hey, sen iki yüz elli üç dedin, o adam iki yüz elli dedi. Bir tek
<laughs> iki
ne oldu?
ben de, bir tek ben dedim iki yüz kırk beş diye.
yüz kırk beş çıktı Gökhan. Sen demedin lan.
Oğlum ben onları filan açarsak iki yüz elliye yuvarlarız dedim ya.
<laughs> Allah.
Ha, şunu açayım mı kimi?
Ha. on beşinci sezon diyor.
Aç bakayım önden ne varmış.
Bu neymiş?
Allah Allah.
Al.
Açtığımız klasik sandık.
Kanki demek ki bir şey var ha. Bir istek var ha.
Ha, şimdi ne yapıyoruz? A- başlayalım mı?
Başlayalım baba.
Kanki ara verme.
Başlıyorum bak.
Başlayalım.
Ver bak.
Emin misin?
Haydi oğlum neye emin olacağım ya?
Ya.
<laughs>
<laughs>
Kanka.
Sanki başıma var mısın yok musun daki şeyi açıyoruz.
Ay.
Acun'un şeyini açıyoruz ya, sandığını açıyoruz. <laughs> Emin misin, son kararın mı?
Ya kanka seni gaza getirmeye çalışıyorum.
<laughs> Süper baba süper he, gaza geldim on numarayım.
Şimdi tekli mi açalım önce?
<laughs> Şu an. Fark etmez ya.
Önce bir tane tekli buraya.
Birer tane açalım bir önce. Birer sadece ölüyü açalım.
Tamam hadi. İlk sen vur.
Soldan saat yönünün tersine mi dönüyoruz?
Fark etmez ya.
Evet, ilk sen.
Şu, bu da, bu arada bu da şanslı oturuşumuz ha.
Aynen.
İki sen asıl bir ben asıl, yani fark etmez.
Şanslı tur. Tamam.
Şöyle.
Geç demiyoruz ha. Bu adam geç demeden çıkmış arkadaşlar.
Aynen şans işi.
dört yüz on altıyı bir veriyorum.
İlk değil mi? Bende bugün bir
Baba.
Kendinde dört yüz on altı çıkartıyorsun, biz de gümüş parçacı çıkartıyorsun.
sıkıntı var. <laughs> Kanki bugün bir...
Kaç tane var baba sandık? Hesaplama yapalım.
Kanka iki yüz kırk beşti, iki yüz kırk dörde düştü, iki yüz kırk üçe düştü. Bu da benim için e, bütün takipçilerime gelsin.
Hadi bakayım.
Hadi bak, seri bir şekilde. Abi bu ne?
Ben hemen asıldım baba.
Yeniden dedi.
Ee.
Yeniden dedi. Bu bizim için bir risk.
Allah Allah, seri bir şekilde.
iki yüz elli sandığı tek tek açacak olursak <laughs> sabah edeceğiz aman.
<laughs>
<laughs>
Hop.
Oo!
Bugün Gökhan'dayız. Bugün Gökhan'dayız.
Baba ne neciymiş o be?
Yırtıcı iblis sesi.
Yırtıcı mıymış?
Seversin. Hemen bunu tamam deyip gönderelim.
Gönder gönder.
Hemen şöyle filmleri alalım.
<laughs> Gönder.
Ala, alın lan alın. Sıyırı veriyorlar sonra. Alın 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 alın. Filmleri alın bakayım. Hop. İki gümüş parçacığı verdi bana.
Aynen.
Klana sıyırıcı çocuklar aldım.
<laughs>
Saniyesinde sıyırıyor her şeyi.
Aynen. Arkadaşlar klanımıza gelmek isteyenler de şöyle hemen gösteriyorum bak. Seri bir şekilde ismini.
Her gün aktifler.
Her gün gelebilirsiniz.
O iki üç tane bu
Topla diyor. Ne varmış burada?
Bu uşakla bu
Şunu da alalım. Bak kanka.
konuşan konuşan.
<laughs> Buradan da geldi bir tane.
ne?
İyi.
Bu uşakla ilerlersek herhalde klanı yirmi seviye yapacağız.
Yapar
<laughs>
E, e, tabii canım.
değil mi? Olsun ya, klanımız büyümesin.
Gençler şimdi bir askeri sandık açalım mı?
Aç bakalım biraz.
Bir askeri sandık açalım.
Bunu da sırayla birer tane döndürelim. Öncelik her şeyin birer tane ölüsünü atalım bir.
Aynen. Sen de kanka.
Şans kimde onu görelim yani. Ben de yeni, bu sefer yenideni ben dedim.
Fark etmez ya, onu gönderelim.
Askeri sandık açıyoruz.
Onu gönderelim. Kurbanlar olayım hadi sana be.
Don geldi.
Masaya da gıcık alıyorum ya. Masada ses çıkartıyor.
Masa gıcır diyor ya.
Ama sen...
Ya şuraya bir masa alamadım baba.
Evet.
Kanka daha YouTube'dan para kazanmıyoruz ki doğru düzgün.
<laughs>
Oğlum Gökhan açmadı.
Yok bir de sen aç askeri sandık.
Yok ya, dandik sandık
Aç ya.
Aç ya aç.
açmam ben.
Ucuzsan, he, ucuzsan işim
Dandik sandık açmam ben ya.
İyi tamam.
olmaz diyor.
Ucuz.
Şimdi bir onlu vuralım mı?
Vur baba.
Bugün hakkı ilk ilk de batalım ya çıkalım diyor.
Bu sefer ilk sen başla abi.
Onlu mu?
Anlı diyor kardeş.
Onlu.
Haydi baba geldi.
Lan tekli bassın.
Yani tekli açtın.
Dur bakayım ya. Belki dört yüz on altıyı tekli de direkt verecek.
Allah Allah.
Verir mi verir canım, şans işi bu. Çıkaran çocuklar varmış.
otuz gümüş parçacı.
Yapma be.
Basıyorum ben onu.
Tamam
Sen bas.
Bas onluya bak.
beyaz.
Ben basayım bak. Ben pisliği ben bir atayım önce.
Evet sen at.
Zehiri.
Evet zehri sen bir at. At gençler. Samet abiniz bastı zehri.
Aynen. Ya ben dün fazla kullandım hakkımı. Bir hafta herhalde hak kullanamaz gibiyim.
Aynen. Hop. Ya abi bu ne?
Gözlük geç onu.
Hop.
Kask.
Kask var.
Oğlum hepsi var abi be.
Hop. Bu da var.
Ulan bu işte dört yüz on altı olması lazım.
İşte.
Onun yanındaki yer.
Oo, levelde atlıyoruz araya yerde.
Ee.
Şimdi kanka o bir totem yapalım ya, ne yapacağız totem?
Ama bir şey oldu ha. üç tane çıkardık onlu daha. Bak bu bizim için bir ilerleme.
Hmm.
Demek ki onlu da bir şey çıkarırız.
Aynen öyle kanka. Çanta da güzel ha.
Acayip güzelmiş ya.
Sis bombasını boş ver de çanta güzel.
O zaman bir atıyorum.
Bunu bir ara süreli veriyor değil mi?
Sen onlu bir asıl.
Bir onlu yapıştıralım baba.
Asıl bir onlu.
Yok bir tekli.
Allah Allah.
Tekli.
Bu
Dallas'ın hesabı var. Bir şey Dallas.
sen bir şeyler hesaplıyorsun.
<laughs>
Dallas baba. Sen bir şeyler... Lan! Allah be!
Oo!
Allah! Lan
Oğlum.
Olsun olsun.
aman be.
<laughs> Dallas
Oğlum ben buz...
Yapma be ya.
işi.
Hayır lan, A K M buz diyarının yanında.
Yapma be, yaklaştık mı?
Bak bak sıyırdı sıyırdı bak.
Dallas doksandan çevirdin ha.
Ulan biz de hakeme sandık telefonu yaracaktım be.
<laughs>
<laughs> Bas baba.
Basıyorum onu.
Giderken iPhone, iPhone on bir Pro, şeyi on bir Pro'yu bırakacaktın Gökhan. <laughs> Kanki sen bununla idare et.
<laughs>
Hadi abi hadi gelsin. Bir onlu bastık arkadaşlar. Allah esirgesin ya. Hadi lan.
Oo iyi kıyaf vardır ama o sende ya.
Lan hep gümüş para. Şimdi ne yapalım kanka, bir kötü kötü şansımızı atalım mı?
Kanki ben şu an ama
Ende ödülü bir al, ödülü ödülü. Reaper'deki ödülleri bir al.
he, rahatlat oyunu ya.
He, R P.
Hmm.
He, bir R P'deki ödülleri alalım.
Bu sezonun Reaper'sini beğenmedim zaten ben hiç.
Ben yüzde öldük. Kıyafet benim pek şey yapmadı ha. Ben de V S S kaplaması olmadığı için onu alıyorum. Şu anda.
He.
Açtım ben de açtım da.
Bir şey de vermedi ki baksana.
Ne olacak bilmiyorum.
Hmm, tamam şimdi baba.
Kanka bir envantere gelelim şöyle. Şu neymiş?
Ne kazanmışız?
Şu ne birader? A C bunun etkinlikten mi geldi? Ne bu? Ya bu ne
Süreli kıyafet.
Bu şey ya çok.
lan?
Bozdur yersin ha.
Ende dandik sandıklar harcasana birader be.
Şu ne birader?
Onu, o ne ya?
on bir tane bundan varmış.
Süreli şeyler hep.
Oğlum bu ne? Hep süreli bunlar.
Ya
Dan.
Bunları niye biriktirdin?
Şu ne birader? Yama diyor. Yama sandı. Açtınız mı siz bunu?
bilmiyorum kanki, ben hiç hatırlamıyorum.
Dur bakalım yaman ben de.
Yamağa çıktı işte Y B R.
Hmm. <laughs> Ya Allah'ım ya.
<laughs> Y, Y S D gibi o.
Ya. Şöyle bakıyorum. Askeri sandığı açalım mı?
Ha endenleri aç baba.
He varmış aç.
üç tane ben açtım haydi.
Tamam on tane de ben açılıyorum.
Asıl bakayım on tane desen.
Onlarla Dallas. Birer tane alalım. Bunlar ne?
Ne o?
Bu sadece B P verir herhalde değil mi? on bir oldu Dallas.
O adamın hakkına geçti.
Fark etmez on bir olsun.
Neyse helal olsun ya.
Abi.
Ama on birinci nerede şimdi? Ha tamam, yanda görünüyormuş demek
Ha.
Sen aç bakayım kanka bir de.
ki.
Gençler kötü şansımızı atıyoruz. Bizi buraya kadar geçmeden izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Seviliyor. Lan biz...
Bir tane kalsın dedim dibinde.
Tamam onu dursun birazdan.
He.
Dur şunu da açayım bir iki tane şuradan. Kötü
üç beş.
Bir tane kalsın, onda da bir tane kalsın da envanter bol gözükür.
şansımızı atalım.
<laughs> Ya Allah'ım öyle şey ya.
<laughs>
<laughs>
Bunu hesaplıyorum gerçekten Gökhan.
Ya Allah.
Ya envanter bol gözüksün şöyle
Şimdi kim
<laughs>
aşağıda aşağı inerken.
vuracak? Kim vuracak klasiğe?
Kardeş sen vurmadın, sen vurdun onu.
İlk sen vur baba.
En son ben vurdum. Bende bir cenabetlik var abi.
Dur bakayım bir dakika. Sanki zıbardayım, bir onu vereyim.
Zıbardı zıbardı be.
Bu sefer bence çıktı bende. Ben bunda da
Hadi çıktı.
Nabız ver.
ben bunda da M dört on altı çıkarırsam <laughs> ben iki olmuş oluyorum, haberiniz olsun. altı ay benden iyilik beklemeyin.
Tamam.
Gömlek ne ya?
Bundan dört yüz on altı üç parçacık üç tane şey benden.
Ver lan. Abi bak.
Allah Allah.
Oğlum aynı silah verir be.
Ya var ya bak çıldırıyorum ha.
Oy kurbanlar oldum.
Kanka şu, şu.
Bu silah biz, bizim bir silah isteğimiz var demek ki. Oyun bunu verecek ama ne verecek onu bilmiyorum.
Aynen.
Baba şey yapalım ya.
Kanka bir şey yap.
Totem yapamadık ya.
Totem yap. Şuralarda bir totem yap sen.
Yok ben onlarda değil.
Giy.
Silahlarda totem yapmak istiyorum.
Kanka tıklayınca gelmiyor. Bence tıklama.
Yok. dört yüz on altıya tıklamayacağım. Şu dandiklere tıklayacağım. Ulan şunu ben... Şunu verseydi olacakmış be.
Ya sil.
Şuna da tıklayalım oyunda.
Lan millet bunu tek sandıkta çıkarıyor, iki sandıkta çıkarıyor, beş sandıkta
Ya.
Geldi.
çıkarıyor. Geldi mi?
Onlu mu tekli mi?
Oğlunu takladım.
E, onu mu yaptın kanka? Haydi be.
Allah. Hadi bakalım gençler.
Ne yapalım abi ya?
Haydi geldi.
Şimdiden yazın yorumlara. Çıkacak mı çıkmayacak mı?
O neci be?
O ne be? Gökhan öldürdü
Dallas bu ne?
Oğlum o ne la?
onu.
Dallas bu ne?
Hiç vermese ondan iyiydi be.
Bornoz verdi, bir de pembe verdi.
Kanka o zaman ben bir tekli asılıyorum ya.
Tamam.
<laughs> Gökhan'ın çok büyük.
Asıl baba. Ümidim, ümidim kesildi ya.
<laughs>
O bornozu vermese iyiydi ya.
Modu düştü modu.
Kanka dur. Kim bastı lan?
Ben bastım kanki.
Neye bastın?
Bilmiyorum. Yeniden bastım.
Onlu mu tek?
Yok.
Tekliğe bastı ya. Onun değil, onun değil ya.
Tekliğe bastım ya onu yanlıya basmadım. Allah Allah.
Allah be! Lan oğlum var ya bak çıldırıyorum
Oğlum ne lan bu
Hangi var bak bizde
gençler.
be?
<laughs> şu şu duruş yapıyordun neredeyse.
Ya abi silah deseni çıkıyor. Şu kırmızılar çıksın abi ya. Şöyle kırmızı çıksın. Onlu mu? Bir askeri sandık açalım mı şuradan?
Aç bakalım iki üç tane.
Parayla harcayalım ya. Şöyle tamam. Geliyoruz. Ben basmadım. Bir onlu basayım mı?
Bas onu tekli gidelim ya.
Bas bakalım kanki sen bu her sen
Tekli gidelim.
Tamam.
tekli gidelim biraz.
Onlu çok şey ya.
Biraz tekli gidelim.
Heyecansız.
Üzüyor bizi bir de.
E bir de fıs geliyor birader ya.
Üzüyor üzüyor.
Hadi be. Gözünü seveyim. Ver güzel bir şey. Lan var bunlar ya.
Ver bir kırmızı kıyafet.
Ver.
Baksana abi.
Oyuncuya ben bir şey dönecek diye düşündüm
Abi çok fıs
Öyle onlu mu olur
ya.
geliyor ya.
ya?
Aşırı fıs geliyor ya.
Kaç tane kaldı baba?
Daha yüz seksen sekiz tane var.
iki yüz elli kaç elli tane harcadık mı daha be?
seksen sekiz tane var kanki.
Harcamışız.
Ağır ağır basalım baba.
Yani ağır ağır basalım ya.
<laughs> Yayalım diyorum şeyi.
Ee,
Kanka heyecanlanıyorum.
Oo, yüz, yüz para ha, o da az değil ha.
yeniden dedim. Soğutmayacağım fazla.
beş tane parçacık.
He. Bende bir şey var ama.
Buz diyarı geliyor.
Lan buz diyarı çıkart Dallas.
Ver bana gayrı be. Ver gayrı gayrı be.
Ben de yeniden dedim. Gençler tekli açacağız biraz çünkü onlu çok kötü çıkıyor.
Birer yeniden.
Aşırı kötü. Dallas abimiz.
Acaba sende maskara var. Bizde yok. Ondan mı?
Allah. Bas.
Acaba ondan mı acaba?
Kimde sıra? Ne kanka?
Sırasından bu iş ya.
Kanka alakası yok be. Ulan maskarası olup da buz diyarı olan çok insan var.
Bu iş var var. Bir de bu iş yüzde yani yazsa altı desek yani.
Allah be! Oo adam.
Oo.
Oo çok iyi lan bu.
<laughs> Bu iyi şey ha.
Kas kas güzel. Abi tekli
Gıcık aldım
Biraz güzel,
açalım ya.
adamı.
üstünde mısır var mı? Bak bakayım.
Ne mısırı be?
Kanka gülen adam var. Bu sana benziyor lan azıcık.
Çok iyi.
Dallas.
Tamam baba, bunu klana gönder de sihir vereyim şuradan.
<laughs> Hazır ben geldi. Hazır hazır.
Hemen hemen dur dur dur.
<laughs>
Gönderdim hocam.
Geldi. İlk ben aldım. <laughs>
Ulan dur ben de alayım. Hemen gençler klanımızdan alalım. Sıyırmasınlar. Hemen abi.
Oo öbürü altı olmuş oy be.
Önceki altı olmuş ama. <laughs>
Şöyle hop lan abi gümüş parçacığı veriyor. Kim almış?
Şaşmaz biz zaten değil mi?
Eee şaşmayız, biz aldık.
<laughs>
Kendi şeyimizi hemen alıyoruz. Envantere gelelim kanka. Şöyle ne yapalım? Ne açalım ya? Şu neymiş lan? Bu da mı süreli?
Bu ne ya?
Yo.
Parçalananları be.
Şöyle ben dört tane açtım.
Neymiş bu ya?
Bir de sen aç bakayım kanka.
O beş yirmi, ben de yirmi yedi yüzleyeyim bunu.
Ee, yirmi yedi yüzde. Dallas da açtım bir. Aç bakayım Dallas, bir de sen aç.
Ben ne neci baba?
Bu neymiş?
Lan o ne lan?
yirmi.
Oğlum bu ne?
Onun sözün ama onu silmişler ya. Neciymiş o?
Bozuk bir şey geldi.
Oğlum bozuk bir şey geldi, bu ne?
<laughs>
Japonca maponca bir şey yazdı orada.
Eee oyunu boka soktu koy. Aç bakalım.
Allah.
Buga soktuysa U C buklu bu U C yapalım.
Kardeş.
Dur lan I D'yi harcayalım, harcamayalım. <laughs>
Aman aman aman.
<laughs> O ne? İsim değiştirme.
Neci açıyoruz baba?
Şundan aç bakayım bir.
Ben de öyle totem yapıyorum ama envanteri içinde
Oğlum dur dur.
<laughs>
totem yapıyorum.
Aç.
Dallas kendine kaybetti arkadaşlar.
<laughs>
Sen sandıktayız mı zannettin? Of on bir.
Allah aslan tekte on bir on iki tane yiyeceğim diyor illa. Ne verdi bu?
Kanka işte.
beş kuruş süreli bir şey.
Al bu sürelilerin hepsini harca bak.
He.
Hepsi biter.
Harcıyorum kanka, ha, al al al.
Yok harca dedim
Bas.
Onu değil, onu değil.
yani, parçala yani.
Çıkan kıyafetler diyor.
Gümüş paraya çevir.
Parçala gitsin ya.
Gümüş paraya çevir.
Ha. Of sandık verdi güzel.
Of tamam.
Ha sen şey diyorsun.
Şuradan parçala geliyor sana ya.
Dur bekle, envanter.
Gümüş parçaya çevir.
Ha şunu.
Gençler hemen şöyle.
Süreliler ha.
Of sekiz bin.
Şu A V M'ymiş ama ondan var bizim oğlum.
Var bende kanka, A V M'm var.
Tamam hepsi var, hepsi var, boşver.
E, hepsini parçalı.
Süreli şeyleri sevmiyorum ben öyle ya.
Ben de sevmiyorum. Hop.
Ben anında yok ediyorum kanki dediğin gibi. Ha B P geliyor. Yolda para.
Şöyle başka
B P lazım bana.
Onda gümüş para alıyorsun onunla da.
sandığımız ne var kanka burada?
Onu da metal paraya çevirelim. Elde altı neci?
İki tane iki tane askeri sandığımızı açtım. Klasiğimize geri geldim.
Gelelim. Bir, bence birer tane daha döndürelim bir.
Dur bakayım bir şu altı neci ya. Neyse tamam klasiğe geçelim.
Ne ne söyle?
Envantere gel bir. Şu sandık neyi baba, şu sandık. İlk defa gördüğüm gibi sanki ya.
Şu mor olan mı?
Şu şu.
Hangisi hangi?
Kırmızı bir sandık vardı ya.
Şu.
Hah o şu.
Onlar vardı ya bir ara geldi onlar, hatırlıyorum ben.
Kanka bunlar hep süreli diye biliyorum.
Hmm.
Açayım mı altmış üçüncü?
Aç.
altmışıncı aç baba.
Açtım.
Oo.
Oo.
Ee, bu Ramazan şenliği muhabbetindeki he.
Ee, ömür boyu geldi galiba. Dur bakayım bir.
Eee, kaç ay geçti onun üstünden?
Parçalı sü süreli öyle. sekiz bin para da bu ver.
kırk, kırk iki gün mü diyor? elli yedi gün diyor.
elli yedi gün, kırk iki gün, elli yedi gün, otuz üç gün.
<laughs> İkişer ay. Birer sezon geldi adama. <laughs>
<laughs> Birer sezon harbi ha. Dediğin gibi birer sezon. Kanka hemen shop'a geldim. Lan shop değil diğer. Haydi.
Açılışı ben yapayım arkadaşlar.
Haydi aç.
Tekliyle başla baba.
Tekli güzel çıkıyor ya. Onlu da hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar.
Güzel çıkıyor. Risk, risk, risk artıyor şey. Ne diyor? Kritik artıyor onda.
Tabii canım ya.
Başla.
Bastım. Seri seri.
Biraz soğutalım. Soğutmayalım oyunu. Bir ısınsın bakalım bir.
Evet.
Baba bir totem yapmış.
Beşer tane açana kadar.
Kanka totem yap. Ya maskeni.
Tamam desem.
Kanka bir totem yap bakayım ya.
Yap bakalım vallahi. O Hakim bizi sevindirdiydi.
Şöyle yapmıştı ya biri. Bak şöyle yapmıştı.
Şunun üçüne dördüne gidiyor. En son A K M'de bitiriyor.
Şuna
Tamam, basıyor baba.
sonra bu M dört mü geliyor?
Gelmiştir herhalde. Belli
Herhalde mi?
iki yüz elli tane şansımız.
olmaz ya.
Deneriz.
Hadi bak.
Keş para geldi o Gökhan.
Bir gidelim.
Bir onlu basalım mı? Ya moralim bozuluyor ya.
Onu bas baba.
Bak kıyafet de çıkıyor. Ya bu M dört.
İlk başta gelse onlu almış.
Allah.
<laughs>
Baba onu bas, onu.
Baba bak böyle.
Onu bas.
Ya
Bastım. Bu M dörde hazır mısın?
Ha. Haydi bakayım.
Hazır mısın bu M dörde?
İki tane buz on dört versin be.
Yo.
Bu M dörde hazır mısın? Şu an hazır mısın bu M dörde?
İki tane.
Beklemedeyiz.
Hazırım baba.
<laughs>
<laughs> Hani ya.
Kardeş sen mi gidelim yüzünü yıka gel gözünü seveyim ya.
Ya ben bir elimi yüzümü yık- bilmiyorum kanka, niye öyle oluyor ya? Sendeyiz kanka.
Baba tek.
Tek, sen teklisin ya.
Tekte bak, tekte geliyor ya.
Bir dakika tek.
Bir şey geliyor ya.
Ondan sonra bir tek. Çünkü orada bir şey gelmedi. Şimdi bir şey gelmesi lazım.
Hadi bakalım ya. Bu mu?
Geldi ya.
Ne
O,
Bu neci be?
yapacağız?
onun üstüne yatıyorsun ya kanki, orada grafiti yapman lazım olur bazen.
Yapma be.
Grafiti olmazsa olmaz.
Ne yapacağız birader? Duvarları mı boyayacağız?
Dur
<laughs> Bas.
Dallas.
bakalım ya. Dur bakalım, onun ardına gelmesi lazım.
M T yirmi beşin sağına soluna mı yapıştıracağız?
Allah Allah.
Dallas.
Allah Allah, sen bas bakayım bir de, bir de sen bas.
Dur bakalım bir cümleyi diremelemizin ya.
Gençler tekli basacağız çünkü abi iki yüz kırk beş sandıktan daha yarısından fazlası duruyor. Ben daha inanıyorum.
Yarısından fazla duruyor da baba. Şimdiye gelmesi lazım ya.
Bence bir tane yani bir şeyin
Kanka nereden biliyorsun?
Çok da çok şey verdi birader.
sağından kaçırdın şutu. Sağından kaçırdın şutu.
Kanka.
Şimdi çok siyah verdi. Aynı silahları vermek istemiyor.
Kanka. Kanka şöyle yapalım. Şundan, şunlardan, şunlardan da vermiyor ha.
Bu be, bak kırmızı öğe çıkacak sonlara doğru.
Hmm. Bence bir, bir tane kırmızı öğe kesin var.
Çok silah verdi, kırmızı öğe gelecek.
Bence iki tane kırmızı öğesi var bu adam. Zaten çıkardı değil mi?
Şöyle şeyli gelse bari.
Çıkardı mı önce?
At bakayım baba onu.
Şu an hiç kırmızı öğe çıkardı.
Onlu bastım. Ne?
Kırmızı öğe çıkardık mı hiç?
Burada mı? Yok lan.
Yok, onlar
Daha çıkarmadı değil mi?
Hiç çıkartmadık daha.
çıkardı.
Ya çıkartmamız lazım ama.
Haydi baba. Bir dön be.
Ver be bir şey.
Ya bu ne ya?
Lan oğlum dönüyorsun da.
Hadi.
Ver be.
Ona dönmem be.
Lan oğlum şunlar da dönme ya. Bas lan, hemen bas.
O ne ya? Bunlar da dönmeyecek ya.
Hemen bas.
Onu mu? At tamam, at, fark etmez.
Samet bas.
Ben yedim hadi.
Onlarsın ya. Sen çıkartırsan.
Bir şey gelecek, ben hissediyorum. Ben bende bugün bir şey var.
Bu. Bak. Lan burnozuna.
Aynı bornaz çıktı ya. Bir daha döndür.
Ver. Lan oğlum ver.
Döndür yukarı.
Allah Allah.
Allah Allah.
Sen de bas. Onlu bas. Onlu bas. Ardı ardına bir onlu bastık. Hadi bakayım.
Geldi bu sefer baba. İnşallah gelir.
Bence de gelmesi lazım. Soğutmadık, oyunu yaptık
Gelsin kala
Dallas çıkar,
ya.
be.
çıkartırsan seni
beş yüz tane sandık açmışız.
ver.
O neydi
Allah
O ne ya?
ya?
Allah.
Alayamam bir şey verdi.
kırktan elli ikiye yükseldim birader.
<laughs>
<laughs> İyi, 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 iyi yandan bakıyorum
Çok iyisin.
Le,
ha.
<laughs> İyi bir
yani level de yükseldi.
Bir tekli attım
pencereden.
Hemen bir tekrar.
bakalım. Soğumasın birader ya.
<laughs> So a,
Gıcık almaya başladım ya.
İyi bir pencereden
ya o adam da haklı. Soğuduğu zaman da vermeyebilir.
pozitif tutalım kendimizi.
Basayım mı ben? Ben bir geçli basacağım ya.
Allah Allah.
Tamam.
Videonun birinde sürekli
Bir dakika.
Heh.
Hı, tamam de. Onluya bir geçti bassak mı yani? Nasıl geç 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 olmuyor değil mi böyle?
No.
Açtıktan sonra mı basıyoruz onu?
Yani.
O zaman boş ver baba.
O zaman böyle.
O zaman yirmi sandık direkt ölmüş oluyor.
Aynen.
Tekli bir tane atayım ondan daha iyi.
<laughs> O dönme.
<laughs>
Kanka ne yapalım biliyor musun? Ee, birer onlu daha basalım. Aha. Paraşüt.
Hadi be.
Vardı galiba bu bende, bakayım. Yo, sendeki bir diyor.
Şu an gelmiş.
Şu an gelmiş. Bak ne yapalım biliyor musun?
Ha.
Birer onlu vuralım, otuz sandık yani. Ondan sonra bak.
Kaç kalıyor? yüz sandık kalıyor.
yüz üç yüz üç sandık.
yüz sandık.
Hepsini tekli açalım. <laughs>
Belli olmaz ya.
Ama şey sürekli yeniden yapalım.
Tamam bir onu at.
Yani on tanesini daha...
Geçti bir onu atacağım.
Onu at.
Sen at, geçti atacağım ben.
Tamam.
At sen onu.
Hadi.
Ben de gelirse sizin geçmenize gerek kalmıyor o zaman değil mi?
Aa, mantıklı.
<laughs>
Yok, o ikinci on dört yüz altıyı çıkaracağız ya.
Eee ciddi.
Eee baba daha bilir. Evet. Var bu be.
Tabanca var oğlum onun.
Ya abi bütün silah desenlerini verdi ha bu arada.
Oğlum versene be.
Gece bas.
Geçe bas baba. Şimdi. Ver kala be hani öyle. Oo iyi bari.
Şapka verdi bir tek.
Dur bir dakika, geç deme.
Bir de ben onunla basayım.
Premium, premium'a göndersen onu oğlum. Ha?
Ya ana.
Sıyırtacaksın, göndereceksin oğlum.
Oo, derdimiz o. Hemen hemen klana geliyoruz. Gençler biz böyleyiz ya. Biz şen şaklak adamlarız. Biz işte böyle direkt gidiyoruz alıyoruz. Bunları yedi kişi olmuş lan. Kim almış? Milleti alıyor. Biz böyle işte. Biz, bizim şeyimize bakmayın. Kusurumuza bakmayın.
Oha, üçüncüyü kim aldı lan? Daha yeni paylaştık, dördüncüyü almış. Kim almış onu?
Allah Allah.
İlk de zaten sıyırıcı bekliyor.
Vortex.
O kim? O da merkete yatıyor birader.
Neo Vortex.
Gençler gençler sıyırıyor ya gençler.
<laughs>
Vallahi bizden beterler abi. Şöyle geliyoruz. Buralarda ne var açabileceğimiz? Ben bir tane şuradan bir askeri kahraman sandım. Askeri sandık mı? Ver. Şu ne hocam? Ver şundan iki tane açtım seri.
Aç ya ne varsa ya.
Ya şu, şunları nereye gitti?
O ne ya? Onu gönderiyorum kanki.
Kardeşim şurada. Şurada bir şey açtım. Premium'a gö- prime gönderdim. Onu tekrardan dönesene kadar on olmuş.
Yemişler ha.
<laughs> Yemişler bilmiyorum
Ah.
<laughs> Tamam.
ya. Kendi, kendi sandığımı alamadım birader.
O, oha o derece.
<laughs> Direkt, direkt.
O kanka sezon on üçün sandığı var ha bu arada.
Aç onu da baba. Beş, beşinde asıl, beşinde asıl.
Kaç tane? Beş tane ha.
Beş, beşinde asılıyorum.
O sezonun işte siyah arabam vardı.
Neyi verdi lan? Bu ne oğlum?
Grafiti, grafiti.
Ya ne grafitisi. Şurada bir, bir, bir sandık sezon on dördü açıyor, açıyorum. Şu sezon on dördü de açalım. Gençler sandık kalmasın.
Gümüş paraya doyduk bugün ya.
Kardeşim bak. O yüzüğün birini bana, birini Samet'e gönder. Şansımız artabilir.
Haydi tamam.
Bize hediye, aynen bize hediyeler sunabilirsin.
Hediye gönder ki sana da hediye gelsin, anladın mı?
Allah Allah Dallas baba.
Neyse yüzüğü ona gönder, arabayı bana gönder. Fark etmez yani.
Dur dur şimdi size ayar çekeceğim ben. Hemen şöyle geliyorum. Yüzük neredeydi be?
Kim bu?
Kim ki?
Oo güzel.
Abi istek atmayın bebeklerim, bebitoşkolarım, istek atmayın. Şöyle Dallas'a da bir yüzük. Oradan Dallas'a, Dallas bana yollamıştı. Dallas'a da bir yirmi tane benden telsizli yollayacağım lan bir de.
Yapma be.
Bir de telsizli yollayacağım.
Uşak motor görsün yaz.
Öyle mi yazayım?
Yok ya.
Tabi.
Öyle yazmasın. YouTube
<laughs>
Uşak.
ismini yaz, YouTube ismini.
Dur.
YouTube Taha Tezeren yaz.
Uşak dur. Uşak motoru görsün. Motoru görsün. Dur. Şöyle de gençler. Lan ha YouTube.
Soğutmadan klasik asılmamız lazım.
Hemen YouTube Taha Tezeren yazıp bitti yazıp telsize de yolluyoruz.
Oo.
Allah baba sıyır.
Çok iyi.
Hemen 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 klasi.
Hemen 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 hemen.
Hemen hemen.
Asıl baba sen asıl. Sen gönderdin.
Tekli verdi onu.
Onlu.
Geldi baba.
Gel.
Ah, hadi bakayım. <laughs> Allah efsane bir totem yaptık ama.
Çok iyi. Baba bu dört yüz on altı gelirse bana bu sistemi uyguluyorsunuz.
Çanta geldi lan var be.
Ba yapma be.
Abi ya.
<laughs> Niye öyle oldu bacanak be?
Tekli açalım mı?
Tekrar baba.
Haydi tekli. Samet sendeyiz ya.
Tekli görelim. Bir şeyler bir şeyler gelecek mi ama.
Sen sende bu sende bir şeylik var birader.
Kardeşim envanterdeki motorlardan yedik yine de.
Bilmem ne ben.
<laughs>
<laughs> Paraya gökhan alacağını aldın ya. <laughs>
Sağlık olsun kardeşim.
Video.